Hep yalnızdır insan. Yalnız olduğunu çok geç ama er geç öğrenir. Sen de yalnızsın kardeşim. Tek gerçeğin alemlerin Rabbidir. Kanma sakın kalabalık olduğuna. Herkes iyi günde seninledir. Eş, dost, akraba, hatta ailen bile. Kim nedir düşünce öğrenilir. Bir Rabbin bırakmaz seni. Her kalp atışında, her nefes içindedir. Ne kirine bakar ne pisliğine. Bağışlamayı çok seven. Affetmek için kaderine türlü bahaneler serpiştirendir. Her keder.